Patent, buluş sahibinin veya mucidin bulduğu ürünü belli bir süre üretme, kullanma ve satma hakkını koruyan belgedir. Patente alınmış bir ürün sahibinden izinsiz olarak üretilemez ve pazarlanamaz. Her yeni ürüne patent verilmez. Patent verilmesi için bir ürünün 3 kriteri sağlaması gerekir. Bu kriterler yenilik, tekniğin bilinen durumunun aşılması ve sanayiye uygulanabilirliktir. Ülkemizde Türk Patent ve Marka Kurumu patent verme yetkisine sahiptir. Patent başvuruları ulusal veya uluslararası olacak şekilde yapılabilir. Patent belgesi, ürüne verilen patentin türüne göre ürüne 7 yıl veya 20 yıl koruma sağlar. Tüm sınai mülkiyet haklarında olduğu gibi patent başvuruları da ücretlidir. Ürünün patentini almış kişi ürünü üretebilir veya patenti satabilir.